Nizamettin Parlak'la konuşacağız. Sayın Parlak, hoş geldiniz programa.
Teşekkür ederim Hande Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz. Miraç Kandilinizi kutluyoruz bu arada. Miraç Kandili'nin öneminden ve özellikle e, İslamiyet'teki yerinden bahsedeceğiz dinleyicilerimize. E, buyurun, neler söylersiniz?
Ben de milletimizin ve İslam aleminin kandilini kutlarım. İsra Miraç Mucizesi başlığıyla geçer kaynaklarımızda bu hadise. Günümüzden tam bin dört yüz sene önce, tam tamına bin dört yüz sene önce yaşanmış olağanüstü bir olaydır. Ee, müsaadeniz olursa e, birkaç cümleyle e, Miraç'a kadar olan kısmı bir özetleyeyim.
Buyurun.
E, Peygamber Aleyhisselam Mekke'de dini tebliğ etmek için elinden gelen yaptı. altı yüz on yılından itibaren görevlendirilmişti malum. Fakat Mekkeli müşriklerin akıl almaz tepkileri ve şartlar Peygamberimizi Taif'e sevk etti. Oradan umduğunu bulamadı. Ayrıntıları hepimiz biliyoruz. Bütün riskleri göze alarak kabile dışı ilan edildiği Mekke'ye döndü. E, giremezdi normalde Mekke'ye çünkü kabile hayatının şartları öyle gerektiriyordu. E, detayına girmeyeyim. Mücadelesine devam etmek için Peygamberimiz adeta e, bir moral motivasyona ihtiyaç duymuştu. Çünkü en büyük destekçisi eşi ve amcasını da kaybetmişti. İşte bu sırada böyle olağanüstü bir gece yolculuğu yaşandı ve işte bu İslam tarihinin de bir dönüm noktası oldu. Biliyorsunuz bu olayın iki boyutu var. Bir İsra olayı, bir de Miraç hadisesi. Yani bin dört yüz sene önce yaşanan olay bu gece oldu ve önce Peygamberimiz İsra'yı yaşadı. Mekke'den Kudüs'e gece yolculuğu yaşadı ki Kur'an-ı Kerim bize on yedinci surede, yani İsra suresinde bu konuda bilgi verir. Bu yüzden de İsra'yı, Mirac'ı, Kudüs'ü anlamak için bu sureyi dikkatlice okumak gerekir ama biz oraya giremeyeceğiz tabii.
Evet.
Ee, Miraç ise e, Kudüs'ten, Peygamber Aleyhisselam'ın Kudüs'ten bugünkü Mescid-i Aksa'nın bulunduğu alandan gökyüzüne yükselme meselesidir ki hadislerde de bu konu detaylıca anlatılır.
Evet.
Özeti şudur: Peygamberimiz altı yüz yirmi bir yılının Recep ayının yirmi yedinci gecesinde, yani bu gece Mekke'den Kudüs'e bir gece yolculuğu yaptı. Oradan gökyüzüne yükseldi ve üç hediye ile döndü.
Ve bunların hepsi bir gecede yaşandı. Onun için bunlar sıradan olaylar olmayıp mucizedir. E, mucizenin kelime anlamı insanı aciz bırakan şey demektir. Peygamberlerin yaşadıkları olağanüstü olaylara mucize denir. Çünkü anlamakta zorlanabiliriz. Benzerini yapmaktan aciziz. O yüzden de bunlara mucize deniyor. Şunu da bir cümleyle ifade edeyim.
Buyurun.
Ee, efendim tartışılmıştır. Peygamber Aleyhisselam bu iki hadiseyi e, ruhla mı yaşadı, sadece bedenle mi yaşadı, yoksa rüyasında mı yaşadı diye tartışmalar var. Oralara girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Eğer Peygamberimiz sabah kalktığında ben böyle bir rüya görseydim, Mekkeli müşrikler itiraz eder miydi? Yani e, etmezlerdi. Çünkü herkes rüyasında buna benzer şeyler yaşayabilir.
Evet.
Fakat ertesi gün Mekkeli müşrikler acayip itirazlar sergilediler. E, bu da gösteriyor ki bu olay ruhla bedenle yaşandı diyenleri destekliyor.
Evet.
E, hediyelerle döndü dedik ki onlardan biri beş vakit namazdır. Bu gecenin müthiş bir hadisesidir.
Evet.
Ve Peygamberimiz ve Müslümanlar aslında Miraç'tan önce de namaz kılıyorlardı Mekke'de. Fakat beş vakit namaz bu gece sabitlenmiştir farz olarak. E, namaz Miraç'ta verilen bir hediyedir. Namazı Peygamberimizin gösterdiği şekilde ve kendini vererek kılanların alacakları ödüller göz önünde bulundurulunca namazın gerçekten bir hediye olacağı anlaşılacaktır. Dolayısıyla bu gece biz tabiri caizse aynı zamanda beş vakit namazın farz oluşunun yıl dönümünü kutluyoruz.
Evet.
Ama bir, bir geceye mahsus değil bu tabii. Ee, bunu bütün yıla ve gün boyuna yayarak tekrarlıyoruz. O yüzden Miraç gecesi bu konunun da bu ibadet meselesinin ayrı bir hassasiyetle değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet. E, Sayın Parlak, tabii faziletlerini de konuşmak gerekiyor zannediyorum ki siz neler söylersiniz dinleyicilerimize bu geceyi idrak edebilmek, hakkıyla yaşayabilmek açısından?
Tabii e, yani Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki e, müminin miracıdır. E, dolayısıyla bu açıdan da bakmak lazım. Yani bu bu bu, bu geceler, bu e, yıl dönümleri e, kendimize şöyle bir çeki düzen verme zaman dilimlerimizdir. O yüzden de e, ya iki boyutuyla yaşamak lazım. Yoksa tek boyutuyla bu gece Miraç'la ilgili efendim tabii Kur'an e, okunur, efendim tevbe edilir, Peygamber Aleyhisselam'a salavat getirilir, ibadetler yapılır, helalleşilir. Bunlar güzel olması gereken şeyler. Fakat e, eksik kalmamalı. Yani Peygamber Aleyhisselam Miraç'tan önce İsra'yı yaşadı değil mi? Yani önce yeryüzünde yatay bir yolculuk yaparak Kudüs'e geldi. Oradan uzaya yükseldi. E peki sormak gerekmiyor mu? Eğer namazlar bizim miracımız ise bu gece Miraç'la ilgili bir yenilenme yaşayacaksak İsra'mız nedir? Ee, buradan da şu çıkıyor ki namaz aralarındaki zamanlarımız bizim İsra'mızdır. Yani gün içerisindeki yaşamımız ve davranışlarımız ne kadar güzel olursa namazla yükseleceğimiz Miraç'tan o kadar mükemmel sonuç alırız. Ama kendimizi namaz konusunda yeterli göremiyorsak veya bu ibadetten yeterli zevk alamıyorsak gün içindeki davranışlarımızı ve sözlerimizi gözden geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, oradan da buyurun.
Dinliyoruz efendim. Devam edin lütfen.
Ee, oradan da şu sonucu çıkarıyoruz. Ee, yani Peygamber Aleyhisselam e, bizler için hakikaten güzel bir örnektir. Ha, detaylarına bakarsak e, bu tür kandil gecelerini Peygamberimiz ve ondan sonraki e, sahabe döneminde bizim anladığımız manada değerlendirilmediğini biliyoruz. Fakat bu bizim için milletimiz adına güzel bir e, e, ne diyelim ona ritüel olmuştur. O yüzden de efendim yoktur böyle şeyler deyip kestirip atmak yerine diyoruz ki bunlardan azami derecede faydalanabilme imkanını ele geçirmeliyiz. Eğer vaktimiz varsa e, birkaç hususu daha arz etmek isterdim.
Buyurun lütfen Sayın Parlak. Şunu da söyle, sormak istiyorum tabii size. E, burada bu gecelerin, e, kandillerin özellikle hakkıyla yaşanması bütün dünyadaki, yani dünyanın neresinde olursanız olun, e, her Müslümanı bir beraberlik etrafında da, yani bir beraberliğin içerisinde de tutuyor. E, özellikle bu yönüyle beraber olabilmek, bir araya gelebilmek, en azından ruhlarımızın bir araya gel- gelebilmesi açısından da mühim bu anlattıklarınız. E, lütfen dinleyelim sizi. Buyurun.
Son derece haklısınız. Zaten e, bütün mesele orada kenetleniyor. E, farkındaysanız e, İsra Miraç hadisesi bizim cami dediğimiz e, Arabistan dünyasının mescit dediği mekanlar etrafında cereyan etmiş.
Evet.
Yani Mescid-i Aksa dediğimiz yer bizim anladığımız manada bir camidir. Mescid-i Haram dediğimiz Kabe'nin civarı camidir. Cami eksenli bir faaliyet olmuş, cami eksenli bir e, mucize yaşanmıştır. Benzerini biz de e, birlik, beraberlik içerisinde mekanlarımızda yaşayabiliriz. Tam da onunla ilgili bir iki tespitimi paylaşmak istemiştim sizinle.
Buyurun lütfen.
E, yani bunları e, sıradan böyle göstermelik şeyler olmaktan çıkarmamız gerekiyor.
Evimizi Mescid-i Haram gibi görürsek iş yerimizi de Mescid-i Aksa olarak kabul edebiliriz. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Camilerde bir araya geliyoruz. Efendim iş yerlerinde, fabrikalarda bir araya geliyoruz. E, buralarda birlik, beraberlik olmadan ibadetten zevk almak, işten verim almak, üretimden verim almak mümkün müdür? E, bunların hepsi de namazdaki ben değil, biz bilinciyle birleşiyor. Tam da ifade ettiğiniz hususa vurgu yapıyor. Onun için ibadetlerimizde biz Allah'ım sana ibadet ederim, senden kulluk, sana kulluk eder, senden yardım dilerim demiyoruz. Çoğul kullanıyoruz. Sana kulluk eder, senden yardım isteriz diyoruz. O yüzden de evinden okuluna giden öğrenci hoca okulunu yükseliş mekanı olarak görürse oradaki öğrencisiyle, arkadaşlarıyla hep birlikte hareket ederek efendim milli menfaatleri, manevi menfaatleri gözeterek faaliyet yürütürse oradan yükseleceğini düşünmeli. Miracın bir yönü de bu olmalı değil mi?
Evet.
Evinizden, evinden iş yerine giden esnaf iş yerini yükseliş mekanı olarak görmeli. Efendim e, amir memur dairesini, e, işçi fabrikasını e, yükseliş mekanı olarak görmeli. E, evinden hastanesine giden doktor, hemşire, sağlık çalışanı hastanesini yükseliş mekanı olarak görürse bizim bunlara olan saygımız ve desteğimiz daha farklı olmaz mı? Veyahut da öyle olduklarını düşündüğümüz için bu çalışanlarımıza ki şu son bir yıldır ne tür bir gayret içerisinde olduklarını hepimiz biliyoruz. Ee, bir birlik beraberlik sergileyerek bu sıkıntıları aşmak için bir yükseliş imkanı olarak görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İki cümle.
Evet.
Evinden kışlasına giden komutan, asker, asker ocağını yükseliş mekanı olarak, miraç yeri olarak görse, evinden camiye giden imam, müezzin, cemaat, bütün mahallesiyle, bütün efendim aynı safta yer aldığı insanlarla birlikte yükselebileceğini düşünürse daha farklı davranır diye e, aklımdan geçiyor değil açıkçası.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız ve anlattıklarınız için. Tabii çok kısa bir süre içerisinde ancak böyle bir değerlendirme alabildik. E, çok sağ olunuz efendim, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
İyi günler efendim, hoşça kalın. Sevgili dinleyiciler.